Evet, merhaba. Bugün sizleri farklı bir yere götüreceğim. Hazır mısınız? Haydi gidelim. Ardeşen şehir merkezinde lokasyon olarak gerçekten çok önemli bir yerde konuşlanan Ardeşen A V M. Şimdi içeri gidiyoruz, bakalım bizleri neler bekliyor. Güvenlik önemli. Gelir gelmez hemen görmüş olduğunuz gibi güvenlik var. Hemen yan tarafta pırlanta gibi bir mağazada bizi karşılıyor. L C Waikiki konum olarak da gerçekten müthiş bir konum. Ardeşen A V M'nin en büyük mağazalarından biri. Çocuk, genç ve kadın e, reyonlarıyla birlikte şu anda bakın bayram alışverişleri de başladı. Yoğunluğu görüyorsunuz. Çok geniş, ferah bir e, mekan. L C Waikiki'nin farklı e, yaş gruplarına hitap eden reyonları var. Ve Bargello, evet. Parfüm noktasında da Bargello, Ardeşen A V M'de hizmet veren e, yerlerden biri. Kolay gelsin arkadaşım, nasılsın? Çok teşekkür ederim. Girer girmez bir ferahlık geldi. Farklı farklı oda ve e, araçlarla ilgili de özellikle e, salon kokuları, araç kokuları, deodorantlar, parfümler, kalıcı, etkili dokunuşları yapıyorlar. Evet. Kolaylıklar. Evet, Migros ki gerçekten Migros konum olarak da gerçekten çok büyük alanda burada hizmet veriyor Migros. Aradığın her şeyi bulabiliyorsun. İşte o bazen indirimleri takip ettiğiniz kanallardaki e, Migros ürünlerini Migros menşei etiketiyle indirimde bulma imkanınız var. Özellikle giriş katı olarak burada halihazırda alışveriş merkezine eklenecek olan mağazalarımız var. Bakın hemen sağda bir, ileride bir ve yine girişte sol tarafta bir. Gerçekten lokasyon olarak Ardeşen'de güzel bir lokasyon. Çünkü şehrin tam göbeğinde e, her türlü şeye ulaşabileceğiniz bir konumda konuşlanmış. Yine mağazalar için içeride tadilatlar sürüyor. Farklı farklı mağazalarda burada hemen konuşlanma adına çalışmalar devam ediyor. Evet, Ardeşen A V M'de üçüncü kata çıkıyoruz. Oyun grupları karşılıyor bizi. İşte e, burada hemen sağ tarafta kum havuzu var. Çocuklarımız yaş grupları itibariyle kum havuzunda oynayabiliyor. E, buraya girdiğimiz zaman wow, panayır gibi gerçekten. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet, sanki bir panayıra girmişim gibi öyle hissediyorum. Buraya gelen insanlar inanın çocuk olmak ister. Şu anda ben çocuk olmak istiyorum. Ciddi söylüyorum. Şimdi burada farklı elektronik noktasında oyuncakların yanı sıra az önce belirtmiş olduğum kum havuzu var. Yine bu tarafa doğru gel- gelin. İşte çocuklarınız bu alanda güvenli bir şekilde oynarken siz de burada Oturup dinlenebiliyorsunuz. Çocuğunuzu gözleyebiliyorsunuz. Farklı farklı versiyonlar var. Top havuzu var, zıplama havuzu var. İşte görüyorsunuz puf kartonlar var. Her türlü şey düşünülmüş. Zipline bile düşünülmüş. Düşünebiliyor musunuz? Bir oyun parkı içerisinde zipline yapılmış çocuklar için. Hemen sol tarafa bakın. Mini bir yarış pisti var. Evet, go-kart dediğimiz, çocuklar da go-kart yapsın. İşte burada çocuklar kıyasıya doyasıya yarışırken hem trafik kurallarına böyle riayet etmeleri adına onlar hem de hız limitleri doğrultusunda burada neşeyle bu parkurun adeta derler ya tozunu arttırabiliyorlar. İşte mini bir go-kart. Ablam dinleniyor. Ablacığım <laughs> merhabalar. İşte gençlerimiz basket noktasında kendini geliştiriyor. Gerçekten güzel bir yer. Girişte de söyledim ya, buraya girdiğim anda ben çocuk olmak istedim. Gerçekten hoş bir yer yapılmış. Evet, kum havuzunu tanıtayım size. Gelin, kum havuzu ne durumda? İşte belli bir ücret karşılığında burada çocuğunuzun belli bir yaş grubu var. Kum havuzuna veriyorsunuz. Kum havuzunda doyasıya <laughs> eğlenmeye devam ediyor. Tabii ki sadece çocuklar, gençler için değil, evle ilgili ebeveynler için de düşünülmüş. Yakup abiyi kutluyorum. Yine farklı ve üst düzeyde marka dediğimiz bir firma burada. Koçtaş. Koçtaş'ta yani söylememe gerek yok zaten. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Evet, Koçtaş'ta evle ilgili, evinizle ilgili, yaşam alanlarınızla ilgili sadece ev iç aksesuarı değil, yaşam alanı, kış bahçesi, normal dış mekan, her türlü şeyi Koçtaş'ta bulabiliyorsunuz. Ardeşen e, gerçekten A V M olarak şu anda hizmet veren Koçtaş'tayız. Peki bir üst katta neler var? Evet, bu katta, bu katta az önce dediğim gibi hem benim hem sizin sevdiğiniz şeyler var. Bir, Popeyes. Tadilat devam ediyor. Çok yakında Popeyes geliyor. Popeyes'in yanı sıra yine çok sevmiş olduğunuz Burger King. Evet, Burger King'de de çalışma devam ediyor. Çok yakında yine Burger King bizde. Peki yiyip içtikten sonra, kalori aldıktan sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Onu harcıyoruz. Nerede? Bowling'de. Bowling gerçekten Ardeşen'de hep böyle hani e, bir hayaldi, gerçek oldu, biraz şey olacak ama gerçekten A V M için olmazsa olmazlardan biri sportif faaliyette gençlerimizin tutkuyla, merakla beklemiş olduğu bowling'i açtık mı? Açtık, buyurun.
Size ait localarda oturuyorsunuz ve tercih etmiş olduğunuz e, toplarla buradan atışlarınızı gerçekleştireceksiniz. Ardeşen'e böyle bir hizmetin gelmesinde özellikle A V M'nin yapılım noktasında Yakup abi teşekkür ederiz. Ardeşen Belediyesi teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese teşekkürler. Evet. Bu arada Ömer çok iyi oynar ama ben de işte idare eder. İlk atışımızı Ardeşen'de, hani Ardeşen'de bowling açıldı mı diyenlere hemen gösterelim. Bence çok iyi bir atış. Ama Ömer benden iyi. Bak ben söyleyeyim, Ömer benden daha iyi. Evet, bowling'de terimizi attık, keyfimizi yaptık. Bir güzel çay içelim ya da işte americano içelim, latte içelim ya da Türk kahvesi içelim. Buyurun o mekanda görelim. Ay ay. Lazca isimlere sahip köylerimizin isimleriyle locaları var. E, bağımsız alanları var. Daha doğrusu izole yerleri var. İşte Tolikçet, Bakkos, Şangul. Bu da benle ünlü. Çünkü Navdar ben Şangulluyum. <laughs> Bu da bizimle ünlü bir. Evet, köylerimizin Lazca isimleriyle. Nerede miyiz? Hakkı'dayız. Evet, burada e, az önce de saymış olduğum gibi latte, çay, işte americano ya da işte Türk kahvesi e, ve sıcak soğuk içeceklerin yanı sıra yine yeme içme e, olayını da burada yapabiliyorsunuz. İşte aile için mekanları var. Demiş olduğum gibi daha çok izole olmak istiyorsanız e, az önce görmüş olduğunuz oradaki e, hobbit evler gibi bölümler var. Vallahi güler yüz çok önemli. İşte geldiğin anda seni gülen yüzler karşılıyor. Bu sefer hem buraya geliş sebebin bir kat daha artıyor hem de iştahın açılıyor. Ben Şangullu olduğum için <laughs> Şangul'da oturmam lazım benim. Oo güzel. Oo, çok iyi düşünülmüş. Bakın kliması var kendine, özellikle bu bölüm için, bu bölge için kliması iyi, güzel düşünülmüş. Yani burada tamamen kapıyı da kapattıktan sonra sohbetini, e, diyaloğunu, bir de Ardeşen'e kuş bakışı bakarak yapabiliyorsun bunu. Gerçekten hoşmuş. En sevdiğiniz Dutka. En sevdiğim Dutka. Şey var, Şangul Yanıvat, Dutka Palivat. Bu da Zgem arkadaşlar. Şimdi Lazca isimler müthiş. Gere unutulmamış. Gere ışık da aslında. Hemen buraya gelelim. Oo, ilk etapta hemen tatlılar göze çarpıyor gerçekten. Şimdi burada ailemizle geldiğiniz zaman ya da arkadaşlarımıza geldiğiniz zaman burada ne yiyip içebiliyoruz? Bence Ömerciğim gence mutfağa doğru gelelim gerçekten. Şimdi arkadaşlar kolay gelsin. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyilik, siz nasılsınız?
Bakın bir işletmecinin güler yüzü, bakar mısınız? Bakın e, kızlarımız mutfakta harıl harıl çalışıyor. Şu anda ne yapıyorsunuz? Onun adı ne oluyor şimdi? Sipariş ne?
Feride. Sizin <laughs> evet, Feride tatlısı yapılıyor. Sanırım altta dondurma var. Üste e, çilek ve muz eklenecek. En üstüne de çikolata, çikolata konulacak. Müthişsiniz. İşte bu tezgah, bakın her şey burada şeffaf. Bakın, bakın hiçbir şekilde bir aynalı cam yok. Hiçbir şekilde bir örtü yok. Hiçbir şekilde kapalı yok. Her şey şeffaf bir ortamda çalışılarak, müşteri de bunu görerek, bakın işte içecekleri, yiyecekleri gerçekten güzel. Diğer ünlü markalarda geldikten sonra burası gerçekten e, bir nevi e, hani derler ya Rize'de e, aranan, özlenen, benimsenen, hep gelinen ve ziyaret edilen yerlerden biri olacak. Evet, Ardeşen A V M'yi tanıtmaya çalıştık.